Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 11 Aralık 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, sizlere dün söylemiştim canlı yayında bugün değişik bir menü yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye maalesef yapamadık. Validem rahatsızlandı. Onunla ilgilenmek zorundaydım. Yani biraz keyifsiz. Onun için bu olayı atladık. Yarın öbür gün artık ne zaman müsait olursak o zaman yapacağız. O yüzden kusura bakmayın, yalancı durumuna düştüm. Yalan söylemeyi sevmem ama olaylar, gelişmeler benim kontrolüm dışında gerçekleştiği için böyle bir şey oldu. Geçenlerde çocuk istismarı konusunda konuşurken de dedim ki ailenin söylediklerinde bir arıza var, bir şeyler var, normal değil. Birçok soru işaretleri var. Hepsi ortaya çıkacak demiştim ve zaten her şey her gün gün yüzüne çıkıyor. <clears throat> Yani aile bireylerinin yalan söyledikleri ortaya çıkmış durumda. Kızlar ablalarının ne zaman evlendiğini bilmiyorlar. Ablaları kaç yaş büyük, işte bir hikaye çıkıp anlatıyorlar. Kendilerine mi aklamaya çalışıyorlar, ailelerini mi aklamaya çalışıyorlar, ana babalarını mı aklamaya çalışıyorlar. Ablalarına iftira atmayı bile göz önüne alabiliyorlar ama her şey iddianamede açık açık belirtilmiş. Yani bu iki kız kardeşin ve erkek kardeşin yalan söylediği ortada. Fakat en inanılmaz, en can alıcı nokta ne biliyor musunuz? İnsanların gözünün içine baka baka, video çeke çeke, yani video çekiminde yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar ve inatla, ısrarla bu yalanlarını devam ettiriyorlar. İşte erkek kardeş Tele5'e çıkmış galiba. Tele5 mi TV5 mi öyle bir yere çıkmış. Orada da konuşmuş. Kız kardeşler biz niye evlendirilmedik falan filan gibi tripler yapıyorlar. Ablalarının evlenmesiyle ilgili. Yani bir insan nasıl yalan söyleyebilir ve ısrarla yalanını devam ettirebilir? Aklım almıyor. Yarın öbür gün insan içine çıkacaklar. İnsanların yüzüne bakacaklar. Herkes tarafından. Tabii onların yaşadığı ortam farklı bir ortam. Senin benim yaşadığım gibi bir ortam değil. O ortamda yadırganırlar mı yadırganmazlar mı bilmiyorum ama en azından Tanrı'ya inanıyorlar. Tanrı'ya nasıl hesap verecekler? Ve kendilerinin Müslüman olduğunu iddia ediyorlar.
Müslümanlığı bilmiyorlar demek ki, dinlerini bilmiyorlar. Aa, diyeceksiniz ki onların babası işte tarikat şeyhi şu bu. Yani o kısmı beni hiç ilgilendirmiyor ama beni ilgilendiren kısım şu. İnsanların gözünün içine baka baka yalan söylüyorsunuz. Yalan söylemeye de devam ediyorsunuz. Utanma, sıkılma belirtisi göstermeden. Zorla söylüyorsunuz öyle. Ya zorla söylemeyin, çıkmayın yani kameranın karşısına. Ama yalan söylüyorlar yani. Bütün gazeteler şunlar bunlar kanıtlıyor yani öyle bir şey yok diyor. Timur Soykan'ı dinledim. Bu olayları haber yapan gazeteci. Timur Soykan'a karşı da bir linç kampanyası başlatılmış. Timur Soykan herhangi bir dini veya dinsel objeyi aşağılamıyor, bir şey yapmıyor. Sadece bir sosyal gerçeği ortaya koyuyor. Türkiye'deki bir sosyal gerçeği, haberi gözler önüne seriyor. İnsanların yapısını ortaya koyuyor. Ha, bu insanların bir tarikata mensup olması, o tarikata falan savaş açmış bir pozisyon ve o tarikatı aşağılayan bir şey değil. Bir olaydan bahsediyor. Ama insanlar bunu eviriyor, çeviriyor, sanki dine karşı savaş açmış veya tarikata savaş açmış gibi yorumlamaya çalışıyorlar. Çok üzücü bir güruh var. Ama bir gerçek var. Adamın söylediği bir gerçek var. Ya diyor kardeşim diyor. Sen diyor genç kızını bırakın diyor 7 yaşında, 8 yaşında, 9 yaşında, 15 yaşında genç kızını, 16 yaşında genç kızını kendisinden 23 yaş büyük birisiyle evlendirir misin? Yani senin kızın 15 yaşında, 23 yaş büyük birisi 38 yaşında oluyor. Yani böyle bir şey yapar mısınız? Buna aklınız eren mi? İnsanlar bu kısımlarını düşünmüyorlar. Bir çocuğa cinsel istismar var ama olayın boyutu cinsel istismardan farklı yerlere çekilmeye çalışıyor. Bir grup insan tarafından <clears throat> neyi, neden savunduklarını sorarsanız mantıklı bir açıklaması da yok. Kardeşim, ben evli değilim, çocuğum da yok. Benim bir kızım olsaydı ki çok isterdim. Bir kızım olsaydı, bırak 15 yaşını, 20 yaşında olsaydı 43 yaşında bir herifle bile evlenmesini istemezdim. Ha gönül bu aka da konar, boka da konar diyebilirsiniz ama ben istemezdim yani. Arada kuşak, jenerasyon farkı var. Hani utanmasa babası yaşında herifle evlenecek. Evlendi falan filan. Yani babası yaşında birisiyle evlendiriyorsunuz. Belki babasından da yaş olarak büyük birisiyle evlendiriyorsunuz neredeyse.
Ha bu arada çok enteresan bir şey var. Bu kızın evlendirildiği adam herhangi bir konu hakkında hiçbir şekilde hiçbir yorum yapmıyor. Bu da vaizmiş. Vaazlar veriyormuş falanmış filanmış. Çok enteresan yani. Çok enteresan. Nasıl bir anne, nasıl bir baba kızlarını böyle ateşe atar? Ondan sonra kalkıp <clears throat> size tarikat şeyhliği yapan bir adam ve onun eşinden bahsedelim. Ha? Burada din yok. Ahlak var. Ahlak. İnsanlar ahlaksız olduktan sonra hangi dine mensup olmuş önemli değil. İnsanlar ahlaksız. Ahlak bittikten sonra sen istediğin kadar dindar ol. Hiçbir şey ifade etmez. Akıllara zarar mevzular. Bu iş uzayıp gidecek, evet. Bir süre daha devam edecek. Mahkeme uzun bir tarihe süre vermiş dava için. <clears throat> Aslında bu davanın uzun süre ertelenmemesi, bir an önce öne alınması gerekirdi. Delillerin karartılması, mağdura baskı yapılması, davayı geri çekmesi dahil olmak üzere bir sürü şey yaşanabilir ve tutuklu şahıs yok. Yani tutuksuz yargılanıyormuş yargılananlar. Bu tip davalarda insanları tutuklayıp yargılamayacaksınız. Nerede tutuklayıp yargılayacaksınız? O da bir soru işareti. Gerçi o adaletin bileceği iş ama çocuk istismarcısı bir adam sokakta dolaşıyor. Buyurun. Buyurun. Yani sözün bittiği noktadayız. Hadi bakalım. Sonuç. Gözünüzün içine baka baka yalan söyleyen bir aile var. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız. Yaşıyorsunuz da.